Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bir tane tatilde bir gece geçiriyorum. O zaman bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şu anda yemek yerindeyiz. Güzel bir yemek yeri yerine benziyor. Yani sevdim. Hadi bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman tatil kasabasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, işte burada yolda gidiyoruz.
Yok abi ya. Yalnız diyorum.
İşte öyle.
Hayatı ondan yalnız hissetmiyorum zaten.
Yani o tatil kasabası dediğim yere doğru gidiyoruz. Araba yanımızdan Audi geçiyor işte böyle.
Bunlar yapmıyor ben onu iki üç ondan sonra yapmıyor.
Sonra geliyor oradan bir tane tır gibi bir şey. Böyle yani. O zaman siz devam edin arkadaşlar. Bu arada sesler yüzünden özür dilerim.
Şey demiyorum la. Yüksel demiyorum.
Annem gibi konuşuyordu.
Ee, e ben yok adamla bir aydır görüşmüyorum ki.
Evet arkadaşlar, şu anda şey babamın arkadaşının evine geldik gördüğünüz gibi. Gördüğünüz inşallah. Evet, tatilde kasaba falan gidemedik daha. Pardon arkadaşlar, durmuş. Kasabaya biraz sonra gideceğiz. Bu da Popit. O ses ne lan? Ha, rüzgarmış. Ben de canlı derse girdim arkadaşlar. Gö- göstereyim. Gördünüz. Tamam arkadaşlar, o zaman şimdi durduruyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda güzel köydeyiz. İstiyorsanız göstereyim. Hatta göstermek için iniyorum. Maskemizi bir takalım. Allah, araba geliyor arkadaşlar. Mercedes bir de. Yuh, <laughs> neyse. Arkadaşlar birazcık güneşli, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Gölgelerden gitmeye çalışacağım çünkü gözükmüyorum. Hı, selam. <laughs> Arkadaşlar şöyle gözükmeyebilirim. Kusura bakmayın. Güzel köyde olduğum, olduğumu kanıtlayacağım. Bakın. Gördünüz mü? Güzel köye hoş geldiniz. Yani onu ben asmayacağıma göre. Şimdi arkadaşlar muhtarın yanına, yerine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın. Gördünüz. Bakın göstereyim. Gördünüz. Muhtar Niyazi gider. Şöyle. Koltuğu. Anons geçtiği yere. Yani kısacası böyle. Burada şeyler. Kahve.
Şimdi ise arkadaşlar yemek yiyeceğiz. O yüzden yemekten sonra görüşürüz.
Değil mi?
Ek, ek, bir kısmını, bir kısmını ekleyeceğiz işte. Şey birazcık kuruya.
Yarı yarıya düştü uzmanlardan.
Geçen hafta ben normal gittim yorum ya. Adam arkadan vurdu ya.
Arkadan vurdu da.
Yüzde yüz usul.
Senin de zarar oldu. Başka yer çalışırım.
Evet arkadaşlar birazdan gideceğiz. İlk önce bilezik bakacağız. Bileziği göstereceğim. Evet arkadaşlar bir sürü ye- yiyecek aldım. Ama onları göstermeyeceğim. Bir sürü yiyecek yedim. Şimdi ise bileziğimi getiriyorum. Arkadaşlar bulamadım. Şu anda saat dokuz. Birazdan ızgara yiyeceğiz. Oraları göstermeyeceğim. Canınız çeker. Evi göstermeyeceğim. Şey ben böyle villa villa falan filan gibi bir şey zannediyordum. Öyle bir şey değilmiş. Lan kiralıkmış ev lan, kiralık. Küçücük bir yer. Bakın mutfağı şöyle. Mutfağından zaten evin ne kadar kötü olacağını anlayacaksınız. Bu ne lan? Bu ne? Zaten kapıların kendinde hayrı yok. Bize mi hayrı olacak? Şu an sesler geliyor. Yani babam değil konuşuyor. O zaman arkadaşlar yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Yarın denize tam bakın. Benim için bir beş saat, on saat, on bir saat. Ama sizin için toplamda on saniye lan, on. Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda gündüz oldu. Saat şu anda dokuz, dokuz kırk. Şimdi size aldığım bileziği göstereceğim. Bakın. Efe yazıyor arkadaşlar üstünde böyle. Hadi görüşürüz, annem seslendi. Heh, tamam gitti. Gördünüz mü Efe? Hadi görüşürüz. Denizde görüşürüz. Sizin için bir saniye, benim için yarım saat değil. Öğleden sonra. Hadi görüşürüz ya. Pa pa pa. Bugün size uyuduğum yeri göstereceğim. Evet. Hadi gidelim. Burası, burası, burası. Bakın elim yaralandı. Lan yerler pis ya. Burası kiraymış. Teyzem gibi burayı kiraya vermiş.
Evet arkadaşlar, denize gireceğim demiştim ama giremedim. Aslında girdim ama orada video çekemedim. Çünkü babam mangal yakıyordu. Bu yine mangal yedik. Babam mangal yakıyordu. Onun üstüne de ben denizde yüzüyordum. Ve deniz çok soğuk. Şimdi durduruyorum arkadaşlar, telefon çalıyor. Tamam arkadaşlar, yine devam ediyoruz. E işte gidemedim. Ben de orada çekildiğim resimleri göstereceğim. Konuşma bitti. Şöyle ayağımı atayım. Heh, fotoğraflar. Arkadaşlar burada çıplığım. Bakın. Gördünüz. Burada teyzemleyim. Burada da. Burada da. Burada gülüyorum. Bakın göstereyim. <laughs> Sonra ise böyle. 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 Sonra böyle. Böyle. Sonra böyle. Evet arkadaşlar, beni rahat bırakmıyorlardı ve son resimlerimize geçiyoruz. Bu diğerki. Bu ondan sonraki. Sonrasında bu diğer.
Evet arkadaşlar, yataklara düştüm, neden diye sorarsınız. Bakın size video çekeyim derken bir düştüm. Birincisi bu. Burası kesildi. İkincisi de ayağımda, o yüzden yataklara düştüm arkadaşlar. Ayağımdakini gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Aa, video yapayım derken ayağımı taş kesti. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Video sevdiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.